Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Evo modu oynayacağız. Hadi başlayalım. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda şu benim. 37 level olan, yıldızlı olan benim. Mavilerden biziz arkadaşlar. Şimdi ben Kar 98 M762 alacağım bu arada. İlk gelen silahla mı savaşsam? Yok ya. Scarlet'e veriyor. Kar M762. Bir de Kar 98 alalım. Buna ilk 4x. Buna lazer takacağım. Evet arkadaşlar. Biri sıkıyor. Evet, arkadaşlar M416 ile öldürdü beni. Bunlar herhalde M416'ya 8x falan takıyorlar. Bombadan öldü zaten. Beni M416 ile öldürdü. Ve şu an hiç leşim yok arkadaşlar. Şöyle. Uzi ile öldürdü. Uzi'ye şey takılıyor ama nasıl görüyor bilmiyorum. Ben onu Kar 98 ile halledeceğim. Gel. M762 ile öldü. Onu biri öldürdü. Buraya gelecek. Bomba attı. Ve şu an hiç kilim yok. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Dur. Uzi'yi alacağım. Küçük silahla savaşacağım. Uzi ile savaşacağım şimdi. Burada biri var gibi gördüm.
Şu an bayağı bir sıkıyorlar ve ben hiç tane adam öldüremedim. Bir tane bile öldüremedim. Bomba sallıyordu. Uzi ile öldürdüm kafadan. Şu an bir kilim var. 2 leş. 3 leş. 4 leş. Uzi ile savaşıyorum. 5 leş. Mermim bitti. Gidip mermi alalım. Bana 7.62 lazım. 7.62 mi yok? 60. Bir tane bir tüp daha mermi aldım. Birazcık daha mermi aldım arkadaşlar. Ve savaşıyorum. Şimdi. Alttaki beni öldürdü. Bayağı bir yedi ama. Alttaki beni öldürdü. Şimdi şurada bir adam var. Onu alacağım şimdi. Öldüreceğim. 6 leş. Biraz boşa sıktım. Biri öldürdü beni. Bombayla öldürdü. Biraz sıkıntı oldu bombayla arkadaşlar. Ve şu an orada arkadaşımı öldürdü. Benim arkadaşım bu. Evet arkadaşlar, bir daha öldüreceğim şimdi. 6 kilim var. Şurada. Beni öldürdü M416 ile. Şöyle ismi bilmiyorum. Neydi? Mihiror mu? Bir tane arkadaş beni öldürdü. Kim ama bilmiyorum. Arkadaş diyorum. Düşman onlar, düşman. Vektör kullanıyor.
Evet arkadaşlar, burada kayıyor. Onu arkadaşım öldürdü arkadaşlar. Benim şimdi şurada bir tane biri gördüm. Arkamdaymış. Arkamdan sıkıyor arkadaşlar. Ve ben Uzi ile savaşıyorum. Kasıyor şu an. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.